Temmuz ayı videosundan herkese merhabalar. Temmuz ayına Venüs-Uranüs kavuşumuyla giriyoruz. 29 Haziran 4 Temmuz tarihleri arasında Venüs ve Uranüs kavuşum halinde olacaklar. Güney ay düğümünden destek aldıkları için birçoğumuzun karşısına eski aşkları, eski tanıdıkları, arkadaşları çıkabilir. Bu dönemde özellikle gelir gider dengesine, finansal durumumuza son derece dikkat etmeliyiz. Ve 4 Temmuz Cuma günü saat 18.30'da Venüs ikilemde kalan ve yüzeysel ilişkileri işaret eden İkizler Burcu'na geçiş yapıyor. Bu biraz herkesi meraklı yapacak. Zihinsel uyum arayışı bu noktada ön planda olacak. Ağır duygusal yükler bir noktada azalacak. İletişimi rahatlatacak. Flört enerjisi burada aktive olacak. Yazla beraber yaz aşkları, sana göre naylon lom sevmeler dediğimiz bir yerleşim arkadaşlar. Özellikle entelektüel bağlar, zeka, espri yeteneği ve konuşma biçimi çok daha çekici bir hal alacak. Ani beklenmedik sürprizlere karşı açık olun. 5-11 Temmuz tarihleri arasında Venüs ve Plüto arasında olumlu bir açı oluşacak. Aşk, tutku, sevgi, aşıkım, seviyorum dediğimiz durumlar gene gün yüzüne çıkacak. Özellikle finansal olarak borcu harcı olanlara da iyi gelecek olan bir dönemi işaret ediyor arkadaşlar. Bu noktada biraz sakin, kararlılık, mevcut statünün korunması, düzen, istikrar, yeni başlangıçlar hayrımıza olabilir. Bitişler de gerçekleşecekse bu da sonuçta en yüksek hayrımıza olacak. Ve tabii ki de meşhur Sirius Sodep günleri 4-7 Temmuz tarihleri arasında, ama bu sene tam kavuşum 6 Temmuz'da Cumartesi günü sabah saat 07.07'de. Zaten bakın 7-7 olarak gidiyor. 6 Temmuz'da ama 7'si gibi de düşünürsek 7-7-7 mucizeler bizimle. Zaten güneşimizin güneşi dediğimiz mutlak ki Şira yıldızının Rabbi de odur. Necm suresi 49. ayette geçen Sirius yıldızı güneşle kavuşum yapacak arkadaşlar. Astrolojide kaderin yazıldığı gündür. Bununla ilgili zaten bir video çektim. YouTube kanalımda var biliyorsunuz. Yapılması gerekenleri, işte olumlamayı, ritüeli ve esma çalışmalarını da Gene o videoya bakarak takip edebilirsiniz. Dolayısıyla özellikle bu sene 5, 6, 7 son derece önemli günler. Sirius ya da Ak Yıldız büyük takım yıldızında yer alan, bahar ayında kuzey yarımküreden görülebilen, gece gökyüzünde aydan sonraki en parlak çift başlı yıldız sistemidir arkadaşlar. Dolayısıyla yılda bir kere gerçekleşen bu kavuşum çok özel ve okült anlamlara sahiptir. Bu dönemde dua etmek, meditasyon yapmak, sakin kalmak, ritüel, olumlama, esma çalışmaları da gene son derece yerinde olacaktır. Sirius köpeklerle bağlantılı olduğu için bugünlerde gene köpek beslemenizi tercih ederim. Özellikle açık renkli, krem, sarı, beyaz köpek görürseniz şansınız yaver gidecek anlamına gelir. Ve gene büyük jenerasyon gezegenlerinden bir tanesi olan Uranüs İkizler Burcu'na geçiş yapıyor arkadaşlar. 7 Temmuz Pazartesi günü ve 8 Kasım 2025'e kadar İkizler'de seyahat edecek. Sonrasında bir retrosu olacak ama retro sonunda 22 Mayıs 2023 yılına kadar Uranüs İkizler Burcu'nda seyahat etmeye devam edecek. Uranüs İkizler'de dediğim gibi 8 Kasım 2025'te Boğa Burcu'na geri dönecek. 8 Kasım 26 Nisan, 8 Kasım 2025 26 Nisan 2026 tarihleri arasında Boğa Burcu'nda olacak ve 26 Nisan 2026'dan başlayarak 22 Mayıs 2033 yılına kadar Uranüs İkizler Burcu'nda devam edecek. Uranüs İkizler geçişiyle birlikte özellikle teknolojik anlamda büyük gelişmeler ve aklın almayacağı teknolojik durumlar yaşanabilir. Bilginin çok daha hızlı yayılmasına yardımcı olurken internet, yapay zeka, sanal gerçeklik gibi teknolojilerde büyük gelişmeler olacak. Uranüs, Plüto, Neptün gibi büyük jenerasyon gezegenleri çok uzun yıllarda burç değiştirdiği için burç değiştirdiği yıllarda ve dönemde muhakkak büyük dönüşümler, değişimler yaşanır arkadaşlar. Eğitim alanında büyük değişimler, online ve yapay zeka destekli öğrenme metotları muhakkak ki dünya üzerinde gelişecek. Yabancı dil öğrenme noktasında daha fazla talepler olurken dillerin çevrilmesi noktasında son derece teknolojik cihazlar gündeme gelebilir. Tüm ulaşım araçlarında aklın almayacağı inanılmaz elektronik teknolojiler gündeme gelecek. Gene Uranüs İkizler döneminde çok fazla yer değiştirme ve göç konuları da gündeme gelebilir. 10 Temmuz Perşembe günü gece 23.37'de Oğlak Burcu'nda bir dolunay gerçekleşecek.
Çeliak sabit yıldızı ile kavuşumda olan bu dolunay cinsellikle ilgili konuları, özellikle siyasetçilerin, liderlerin cinsel skandallarıyla ilgili konuları gündeme taşıyacak. Maalesef ki burada gene umarım bir kaset patlamaları yaşanmaz. Toprak elementinde gerçekleşecek bu dolunayın ana gündemi hükümetler, yönetimler, para piyasaları, inşaat sektörü, asgari konular, kurallar, tarihi yerler, tarihi eserler, yaşlılar, emekliler, çiftçiler, toprak mahsulleri, ekonomi, maddi güvence, sabır ve dayanıklılık üzerine olacak. Dolunay sırasında Balık burcu yükseliyor. Bu da kadersel planda evrensel birlikteliğe katkı sunmak, adanmışlıklar, hakikate ulaşmak için elinden gelenin fazlasını yapmak eğiliminde olacağımızı bize işaret ediyor. Özellikle bu dönem daha hassas, daha merhametli, daha şefkat dolu, özverili ve fedakar ve çok son derece sezgisel olabiliriz. Gene mesajlı rüyalarda gene dolunay döneminde görülebilir. Her sonun bir başlangıç olduğunu görmezden geldiğimiz ve sırtımızda kambur olan yüklerden kurtulmamızın tam zamanı 10 Temmuz'da Oğlak Dolunay'ında artı eksi 4 gün olarak alabilirsiniz. Yani 6 Temmuz'dan başlayıp 14 Temmuz'a kadar olan süreçte bunun etkilerini göreceğiz. Dolunay Mars, Güney Ay düğümü ve Kuzey düğümle olumlu açılarda olacak. Bu durum duygularımızı, öfkemizi kolaylıkla kontrol altına alacağımızı da yine bize gösteriyor arkadaşlar. Başkalarının hayatlarına çok daha saygılı olacağımız, insanlara yardımlarda bulunacağımız, daha hedef odaklı bir dönem. Ülkemiz açısından ise otorite, hükümet, devlet başkanları, devlet yöneticileri, ülkenin saygınlığı, kişisel mücadele alınması ve hayata geçirilmesi gereken kararlarında gün yüzüne çıkacağı vurgusunu yapıyor. Gene ülkemizin dış ilişkileri, uluslararası anlaşmaları, diplomatik girişimleri, ülkenin açık ve çok sayıda düşmanlık ve ülkeye karşıt görüşteki ülkeler veya diğer ülkelerle ilişkilerde yoğunlaşma olacak gündem olarak. Dolunay sırasında Jüpiter ve Mars arasında zorlayıcı açılar var. Bu da toprak bütünlüğünü gündeme getiriyor. Umarım Orta Doğu'daki savaşla ilgili ülkemizi zora sokacak herhangi bir girişim olmaz diye düşünüyorum. Ülkemizin Plüto'suyla kavuşum yapan Güneş kaçınılmaz değişim sürecine işaret ederken otorite ve lider konumunda olan kişilerin hayatlarına dair de bir takım bilgileri gene kamuoyu önüne getirecek. Bunların hepsi birer astrolojik öngörüdür arkadaşlar. Herhangi bir siyasi, politik, ekonomik bilgi içermez. Lütfen bunu da göz önünde bulundurun.
Venüs ve Mars çekişmesi var Temmuz ayında. Sen misin ben mi? Eril dişil enerji arasında bir takım gerginlikler olacak. Özellikle evlilikler ve ikili ilişkilerde 15-29 Temmuz tarihleri arasında gerilimli bir açı kalıbı olacak. Dolayısıyla kavgadan, patırtıdan, öfke nöbetlerinden kaçınmanızda fayda var. Gene finansal olarak karar alırken zorlanabileceğimiz bir dönemdir. Ay düğümleri Venüs'le kare yapacak 18-27 Temmuz tarihleri arasında. Düğümlerle kare bir gezegen olduğu zaman biz buna karma astrolojide biraz karmik borçlar deriz arkadaşlar ve mutlaka bir bedel ödetir. Dolayısıyla bu güney düğüm, kuzey düğüm ve ortada da Venüs'ün bulunması demek ilişkilerden yana sınanacağımız veya karmik borcumuz olan ilişkilerin tekrardan hayatımıza giriş yapması anlamına gelecek. Üzülme çünkü Yaradan umudu en çaresiz anlarda yollar. Unutma, yağmurun en şiddetlisi en kara bulutlardan geçer der Mevlana. O yüzden bu dönemi de sükunetle atlatacağımızı düşünüyorum. Ve herkesin her yıl, yılda 4 kere yaşadığı hepimizin korkulu rüyası Merkür Retro 17 Temmuz Perşembe günü sabah 07.45'te Merkür Aslan Burcu'nda durağan pozisyonuna geçecek ve retro yapmaya hazırlanacak. Akabinde 19 Temmuz Cumartesi günü ise Merkür Aslan Burcu'nda retro yapmaya başlayacak. 10 Ağustos Pazar günü 10.30'da gene Merkür retro yapmış olduğu Aslan Burcu'ndan retrodan çıkmak üzere hazırlık yapıyor olacak. Ve 12 Ağustos Salı günü Merkür Retrosu son bulacak. Peki bu süreçte neler olacak? Eski aşkların dönüş yolu resmen açılmış olacak. Kafalar karışacak. Elektrikli, elektronik aletlerin bozulması, mail, posta <clears throat> kargaşası, bankadaki gene transferlere dikkat etmek gerekir. Yanlış anlamalar, yanlış algılanmalar, yalan haberler, atılması gereken imzalarda ekstra dikkat ve iletişim problemleri gene 12 Ağustos'a kadar Merkür Retrosu'nda dikkat etmemiz gereken noktalar arkadaşlar. Mars 18 ile 30 Temmuz tarihleri arasında Güney Ay düğümüyle kavuşacak. Burada geçmişten gelen davranış kalıplarımızı düzeltmemiz gerektiğini bize gösterecek Güney Ay düğümü. Yani bize diyecek ki öfkeyle kalkan zararla oturur. O yüzden artık savaşçı reflekslerini belki de bir noktada azaltman veya mantığıyla Davranman gerekecek diyecek. Yani aslında ez cümle eski tarzda mücadele etmek artık sana hizmet etmiyor. Hedef artık tepkisel değil, bilinçli hareket etmekten geçiyor diyecek Mars gezegeni bize. Aslan Burcu'nda bir yeni ay gerçekleşecek 24 Temmuz Perşembe günü saat 22.11'de Talita sabit yıldızında. Talita şans demektir arkadaşlar. Şanslı bir yıldızdır. Ancak İsrail bağlantılı konular gündeme gelecek. Özellikle Yahudilerle çok güçlü bağlantıları ve Yahudi meclisleriyle ilgili <clears throat> konular gündemde olacak. Talita şifa ve tedavi veren bir güç yıldızı olması yanı sıra ünlü ve tanınmış kişilerin kalp ve kalp bağlantılı, kardiyovasküler sistem bağlantılı rahatsızlıklarını da <clears throat> bir şekilde işaret eder. Aslan yeni ayı altının çıkacağı bir dönemin başladığına da işaret ediyordur astrolojik olarak, ancak yatırım tavsiyesi değildir. Sadece bir astrolojik öngörüdür. Merkür'ün Aslan Burcu'nda retro olması liderler, yöneticiler, sanatçılar, göz önünde olan ünlü kişiler, çocuklarla ilgili konulara vurgu yaparken özellikle bu dönem iletişimsel olarak yanlış anlaşılmalara da sebebiyet verebilir. Plüto karşıtlığında gerçekleşen yeni ay liderler arasında güç mücadelelerini, güç çekişmelerini de gene bir şekilde su yüzüne çıkartacak. Mars ve Venüs arasında da biraz evvel söz ettiğim gibi sıkıntılı bir açı olduğundan dolayı mümkün olduğu kadar ikili ilişkilere ve ekonomimize dikkat etmemiz gerekecek arkadaşlar. Yeni ay sırasında Mars ve Güney düğüm kavuşumu var. Kuzey düğümle karşıtlık yapıyor. Dolayısıyla gene geçmişten gelen davranış kalıplarının, öfke döngülerinin bir şekilde bırakmamız gerektiğimiz konular arasında olduğunu da unutmamamız gerekecek. Bu dönem bize tekrar aynı tepkiyi mi vereceksin yoksa dönüşüm için mi geldin sorusuyla yüzleştirecek. Ülkemizin finansal konularına vurgu yapacak. Yeni ay milli servetler, hazine, ülkenin mali kaynakları, finansal işlemler, para piyasaları, satın alma gücü ve bankalarla ilgili konulara da vurgu yapacak. Ülkemizin güneşinin T kare noktasında olması sebebiyle özellikle çocuklar, genç kadınlar, göz önünde olan ünlü kişiler, sanatçılar, şov dünyası, ortaklı ilişkiler, liderler ve diplomatik ilişkileri de ön plana çıkartacak. Bu dönemde özellikle kalp, sırt ağrıları, omurgalar, ana toplar damarlar, dolaşım sistemiyle ilgili ve özellikle yüksek tansiyonların yaz ayları da olduğu için çok dikkatli olması gereken bir dönem arkadaşlar.
Son olarak Temmuz ayını kapatmadan evvel dikkat dikkat, çanlar kimin için çalıyor? 23-30 Temmuz tarihleri arasında Güneş Plüto arasında bir karşıtlık açı gerçekleşecek ki bu bizim astrolojik olarak çok da sevmediğimiz bir yerleşim. Duygu ve egolar arasında dengesizlik olabilir. Acımasızlık, hırs, öfke ve huzursuzluklar yaşanabilir. Görmek istemediğimiz, çekindiğimiz noktalara temas edecek olan bu sert durum, yüzleşmek durumunda kaldığımız konuları ön plana çıkartacak. Huzursuzluk, öfkeli, hükmedici ve gergin enerjilerinde olacağı bu vakitlerde sakin kalmakta fayda var. Belki korkuların üzerine gitmek için beklenen anda gelmiş olabilir. Bu sert açı kolektifte orman yangınlarına, patlamalara, kazalara da sebebiyet verebilir ve gene kolektif bazında eğer ki bu İran-İsrail savaşı devam ederse bu noktada nükleer tehditle de böyle bir savaş olacak, nükleer bomba patlayacak anlamında söylemiyorum. Bununla ilgili insanları, ülkeleri korkutacak bir takım söylemler de gene olabilir Temmuz ayının sonlarına doğru. Evet, Temmuz ayı videosunun sonuna geldik arkadaşlar. Videolarımızın devamlılığı için kanalımızı takip etmeyi, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hepinize harika bir Temmuz ayı olsun. Hoşça kalın.